Ve geldik bir diğer örneğimize. Bu soruda bize 14 TL para bulunan bir kumbaradaki 50 kuruşluk paraların sayısı 25 kuruşluk paraların sayısının 3 katıdır demiş. O halde kumbarada arkadaşlar hem 50 kuruşluk para var hem de 25 kuruşluk para var. Daha sonra ne diyoruz arkadaşlar? Buradaki 50 kuruşluk paraların sayısı 25 kuruşluk paraların sayısının 3 katıdır. 25 kuruşluk x tane varsa 50 kuruşluk 3x tane vardır. Şimdi olayı şöyle değerlendirmeniz lazım. Bir tanesi 50 kuruşsa 3x tanesi ikisini çarparak bulursunuz. İkisini çarpacak olursak 150x kuruş paranız olur. Artı ikisini çarparsak buradan da 25x kuruş paranız olur. Dolayısıyla elimizdeki toplam para bu. Peki elimizde toplam ne kadar vardı? 14 TL. Kuruşa çevirirken arkadaşlar TL'nin yanına iki tane sıfır atıyorduk. Dolayısıyla 150 ile 25 toplarsak buradan 175x geldi eşittir 1400 olarak bulduk. Peki hemen burada ne yapacağız arkadaşlar? 1400 sayısını 175'e böleceğiz. Bölelim. Kaç kere vardır arkadaşlar burada? Tahminen 8 olabilir mi? 8 kere 5 40, elde var 4. 8 kere 7 56. 4 daha 60, elde var 6. 8 kere 1 8. 6 da arkadaşlar 14. Demek ki 8 kere. Yani aradığımız x buradan 8. Peki neyi soruyor? Ona bakalım. Evet, bu kumbarada 25 ve 50 kuruş dışında para olmadığına göre diyor 25 kuruşluk kaç tane para vardır? Ben zaten 25 kuruşluğa x demiştim. X de buradan 8 olarak bulmuş oldum.